Sen onları çöpten mi aldın? Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen?
Yemek.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu çöpten aldığın şeyler var ya. Bunları bak akıyor hatta. Bak.
Mandalina salar var.
Tamam.
Taşmış.
Bu çöpten aldığın şeyleri atalım, ben sana bunların yenisini alayım. Anlaştık mı? Ben yenisini alacağım, tamam mı? Gel.
Markette.
Markete gidelim.
O, o da çok.
Çöpe. Bak çöpe atalım gel. Ne istiyorsan alacağız, tamam mı? Adın neydi senin?
Şirin.
Sinir. Baban ne iş yapıyor?
Şirin. İş, iş yapmıyor ki.
Çalışmıyor mu baban?
Çalışmazsın.
Gel. Gel bakalım. Muz mu istiyorsun? Gel al bakalım. Portakal da istiyor musun? Bak az mı?
Burada burada takar yok ki.
Portakal var burada. Gel bakalım sen. Gel bakalım. Gel. Az önce sen çöpten bir şeyler almaya çalıştın ya. Bundan sonra öyle bir şey yapmak yok. Anlaştık mı? Artı millet bir de dilenmek yok. Tamam mı? Bir şey annenden babandan iste, olur mu? Bunlar şimdi bu poşetin hepsi senin. Anlaştık mı? Hadi afiyet olsun. Gel öpeyim bir kere. Hadi kendine dikkat et. Görüşürüz. Bay bay.
Sağ ol abi.
Hadi.